Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba. Dün yeni malımızı da getirdik. İçinde şöyle görünüyor yavrular. Analarıyla beraber. Anaları şöyle orada zaten. Benim eski malımdan yüksek. Belli ediyor. Polat sen neye geldin oğlum? Polat dünden beri de çok hasta. Bir parça ekmek bile yemedi. Yani dünden beri havlamadı bile. Zana tek geldi. Polat. Zana hastayken sen idare ediyordun onu oğlum. Bak. O kızım <coughs> sürtük seni idare etmedi, gördün mü? Nasıl seni çağırdı? Baktı Polat yok, bir iki ses avladı. Yani dişi işte öyle. Şu anda nerede Allah bilir. Bunun ismi Şadiye. Şadiye. Polat, neyin var senin oğlum? He? Neyin var? Niye? Hastasın? Yani anlayın ki dün akşam süt verdim Polat'a. Yani o kadar ki hasta. Sütünü bile içmedi. Zana şerefsizi geldi sütünü içti. Polat'ım neyin var senin? He? Ha koçum? Oğlum bizim elimiz ayağımız sizsiniz. Yani yemiyoruz yediriyoruz size. İşte yavrulu analar böyle. Evladı bir dakika ayrı kalsın. Öldürür kendini, yırtar kendini. Zana! Yani biz işimizden gayet memnunuz. Yani zevkle yapıyoruz. Zaten bu iş zevkle olmazsa kesinlikle zorla olacak iş değil. Oğlum tamam. Niye kavga ediyorsunuz? Hayırdır?
Neyi anlaşamadınız? Kızım. Sürttük, nereden çıktın sen? Gel buraya. Gel. Oğlum Polat hasta, sen ne Polat'ı çağırdın? Sen 2 gün 3 gün gelmedin davala, hastaydın. Polat seni çağırmadı. Ha kızım gel. Sanam. Aslında Zana seni biraz zayıflatmam lazım kızım. Sen çok kilo almışsın. Çok kilo almış. Gel. Siz niye ayrı kaldınız? Haydi. Bir önceki davarımla şimdikiler yani birbirine ayak uyduramıyorlar. İnşallah bir 3-4 güne onlar da alışır birbirlerine. O zaman rahat ederiz. Ama şu anda yavrulu analar. Yavrularla beraber ister istemez ayrı gezerler. Alışmalar lazım. Yani başka bir yolu yok. Hadi. Hadi kızım hadi. Haydi. Nereye gidiyorsunuz? Şöyle yavruları maşallah analar kadar olmuş. Yani gerçekten yeni aldığımız hayvanlardan yani çok ve çok memnunum. İşte dün getirdiğim zaman yani verdiği mıntıkada yerde yani bizim bu Allah'ın verdiği nimeti yani orada yok. Yani oradaki sadece böyle. Yani meşe pek fazla yok. Yani var çok uzakta. Şimdi bir hayvan çok uzağa yürüdüğü zaman yani yediği de burnundan gelir. Mesela bizim hemen evin yanında. Hayvan ahırdan çıkıyor meşeye, meşeden çıkıyor ahıra. Yani istirahatını ediyor. Herhangi bir zorluk çekmiyor, koşmuyor.
Yani o yüzden hayvanımız erken gelişiyor. Yani buraya 1000 tane hayvan salsan bir sezon bitmez. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.